Sürpriz Kaşık Mia'dan herkese selamlar. Sipariş gelene kadar sahte sipariş oluşturuyorum serimizde bugün Rabia Hanım için bir kaşıklık sahte sipariş oluşturuyorum. Baktım bir adet labubu veya deri çanta geldi. Labubu ekledim. Salladığınızda ışığı yanıyor. Bir adet kirpik kıvırıcısı veya çorap geldi. Kirpik kıvırıcısı ekledim. Bir adet kitap geldi. Kitap ekledim. Bir adet kemer geldi. Kemer ekledim. Bir adet küpe veya bileklik geldi. Küpe ekledim. Bir adet toka seti geldi. Toka seti ekledim. Bir adet anahtarlık geldi. Anahtarlık ekledim. Bir adet güneş gözlüğü geldi. Yalnız güneş gözlüğü stoğum bittiği için bir adet makyaj çantası ekledim onun yerine. Bir adet cilt temizleme aparatı geldi. Onu da ekledim. Bir kaşıklık sahte siparişimiz böyleydi. Şimdi etrafı toplayıp hediyelerimize geçiyorum. Bir adet maske ekledim. Bir adet oje ekledim. Son olarak bir adet topuz tokası ekledim. Gösteriyorum. Çıkan ürünlere sipariş vermek isterseniz yorumlarda belirtin. Teşekkür ederim.